Ah Tülay Hanım bir numara. <laughs> Ayşegül Hanım hoş geldiniz. Herkese selamlar, saygılar diliyorum. Paris'e, Ressamlar Tepesi'ne hoş geldiniz. Hava gri, yağmurlu, soğuk ama olsun. Yine moraller harika. Bugün hep beraber burada bir canlı yayın, Instagram'dan canlı yayın yapacağız. Hepinizi ama hepinizi bu canlı yayına bekliyordum. Büyük bir kısmınız geldiniz. Sağ olun, şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ama yayına katılamayan misafirler oldu. Özellikle sağlık çalışanları oldu. Onlar için de bu yayının aynısını YouTube'a yükleyeceğim. Umarım izlerseniz yine videoya like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki turda inşallah sanal olmayan bir turda görüşmek dileğiyle. Sizinle de konuşmaya çalışacağım aynı zamanda. Zaten amacım oydu. Biraz muhabbet, biraz gezmekti. Oo, bayağı gelen var. Tamam, harikasınız. Programı öğrenebilir miyiz? Tabii ki Kemal Bey, ne demek? Hemen söylüyorum. Barış Bey hoş geldiniz. Bir merhaba diyeyim herkese. Programımız bugün size küçük bir yürüyüş turu yapacağım. Küçük, çok sıkmayacağım sizi. Tamam mı? Öyle bir düzenek kurdum ki bu normalde telefonuma gidiyor. Onun yanında Türk usulü bir organizasyon yaptım. Bir başka bir kamera var. Şimdi onunla da Nihal Hanım, oo hoş geldiniz. Vallahi gelen gelene süper. Çok mutlu oldum ya. Bir dakika dur ben. <laughs> Ne olur gitmeyin. Ben bugünü çok sevdim. Böyle kalın. Siz de buraları gezmiştik. Aynen öyle. Ona benzer bir güzergah yapacağım ama bu sefer aşağıdan başlıyorum. Kamerayı ters çevireceğim biraz sonra. Yolda göstereceğim tabii ki. Amacımız gezmek bugün. Aynı zamanda da Mert ne yapıyorsun? Canlı yayın yapıyorum. <laughs> Selam, merhaba. Kamerayı ters çevireceğim. Tamam mı? Nerede olduğumuzu söyleyip yavaş yavaş hem sizinle muhabbete başlayacağım. Hem de şu kamerayı çevireyim. Ha tamam. Hem de şu ikinci kameramı çevireyim. Tamam, süper. Oo. Demet Hanım hoş geldiniz. Tuğba Hanım hoş geldiniz. Gülbin Hanım hoş geldiniz. Gülderen Hocam sayende buluştuk. Nasıl geliyor? Görüntü güzel mi? Şimdi klasik Paris deyince aklımıza hemen ne geliyor? Karusel geliyor değil mi? Vallahi şöyle söyleyeyim. Çok da üzgün bir gün değil bugün aslında. İzmir'den selamlar. Vallahi yemin ederim İzmir burnumda tutuyor. Ama çok küçük bir kötü haberle başlayayım. Bugünden itibaren artık bizim sınırlar kapandı. Birkaç hafta boyunca dışarı çıkamayacağız maalesef. Yani Fransa'da kalabiliyoruz şehir içinde. Benim İzmir planım zaten Şubat sonuydu. Şubat sonuydu ama her şey yolunda giderse, nasip olursa geleceğim inşallah. Süper. Yeni gelenlere selamlar, merhabalar. Sacré-Cœur'ün altındayız, Abes'teyiz. Görüntü mükemmel. Sibel Hanım teşekkür ederim. 190 kişi bağlanmış canlı yayına. Bir Sibel Hanım cevap verdi, sağ olasın. Şaka şaka şaka. <laughs> Yukarısı Sacré-Cœur. Şimdi zaten oraya gidiyoruz. Ama böyle merdivenleri yürüyüp zaman kaybetmektense fünikülere bineceğiz hep beraber. Bu arada ilk defa bu kadar kişiyle tur yapıyorum. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Kaydedin lütfen Mert Bey. Kaydediyorum, kesin kaydediyorum Kübra Hanım. Hiç merak etmeyin. Kaydedeceğim. Çünkü ona göre bir düzenek kurdum. Dediğim gibi sağ olsun Ahmet'ten esinlendim. O da böyle bir düzenek kurmuştu. Belki süper bir görüntü kalitesi olmayacak. Abi hazırlanıyor bu arada şeye. Diyeceksiniz ki Mert nasıl ortalık?
<laughs> Şimdi ekleyeceğim. Valla şöyle söyleyeyim. Dünden itibaren alışveriş merkezleri kapandı. Şu anda Paris'in en yüksek tepesine doğru gideceğiz. Yürümeyeceğiz. Yürümeyeceğiz. Bir zaman kaybımız olmasın. Kısa ve öz bir tur yapalım istiyorum. Biletimi bile önceden aldım şimdi. Ondan sonra orada biraz yürüyüş yapıp aynı zamanda da muhabbet ederiz. Bu arada biraz önce sabahleyin hava bozuk galiba. Evet ya, yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben daha çok yağmur bekliyordum. Hatta göstereyim size. Brüj'den aldığım o ucuz şemsiye halen sapasağlam devam ediyor. Yağmur bekliyordum ama güzel gözüküyor şu anda. Sabahleyin de arkadaşım, dostum Alice'in, onu da bir söyleyeyim, haberiniz olsun. Biraz story paylaşmıştım. Esprili ama Mert abi gezmeyi özledik. Vallahi ben de özledim ya. Hoş geldiniz. Sabahleyin Alice'in bu Nikon Film Festivali için bir şeyi var, çekimi var. Ona katıldık. Ben de backstage çektim. Bu arada biletlerimizi alıyorsunuz. Şuradan şöyle biniyoruz. Arkamda yürüyormuşsunuz gibi hissettim bir anda. Bileti alıyoruz. Geçiyoruz. 32 saniyemiz var. Hep beraber fünikülere bineceğiz tepeye çıkmak için. Burada kalabalık biraz içerisi. Biraz önce ben geldiğimde bu kadar kalabalık değildi. Yürürsek çok zaman kaybedecektik. Bu fünikülere bu arada daha önce benimle gezmeyenler veya bilmeyenler için söylüyorum. Bu fünikülere herhangi bir metro biletiyle binebiliyorsunuz. Çok yüksek sesle konuşmayacağım. Çok yüksek sesle konuşmayacağım. Bizimle gezen misafirleri, şimdi normalde yukarıya otobüslerin, turist otobüslerin çıkması yasak. Bizimle gezen misafirleri biz arabalarla çıkartıyoruz yukarıya. Arabalarla çıktığımız için daha mantıklı, daha pratik oluyor. Güzel geliyor ses. Tamam, teşekkür ederim. Bak şöyle dışarıdan biraz da manzara göstereyim size. Bugün de pazar. Pazar günleri Paris'te bir konsept var. Yeni konseptin ismi Paris, Paris Respire. Yani Paris hava alıyor, nefes alıyor anlamında. Normalde burası her pazar kapanırdı da Paris'in belli bölgelerini arabaları kapatıyorlar arabalara. Sadece bisikletli ve yaya insanlara ayırıyorlar. Daha keyifli olsun diye. Buranın, bu tepenin özelliği de her pazar sadece buraya turizm araçları, taksiler, işte polis, ambulans falan filan, itfaiye ve burada yaşayanların arabaları çıkabiliyor. Onun dışında normalde kimse çıkmıyor. Evet, şimdi çıkalım. Berkay da geldi. Arzu Hanım hoş geldiniz. Böyle daha gitmek daha güzelmiş. Evet, metro bileti. Gülbin beraber de gidelim. Vallahi gelin hepinizi gezdireyim. Şu anda 69 kişi olduk. Süper ya, maşallah ya. 69 kişi, 68 kişiye tur yapıyorum.
Ben şimdi bu sanal tur olayında çok acemiyim, tamam mı? Bu bir antrenman olacak. Hatalarım olursa kusura bakmayın. Bu valizlerle nereye gidiyorlar bilmiyorum. Bu arada biraz önce sizinle buluşmak için buraya geldiğimde, burada bir klasik araba geçişi vardı. 21 senedir düzenlenen bir organizasyon. Onları kaçırdınız ama kaçırmadınız. Ben onları videoya çektim. Biraz önce ben sizden önce CNN'e bağlandım. CNN Türk'te Covid ile ilgili bilgi verirken de onlardan rica ettim gösterebilir miyiz diye. Çünkü 61 plakalı Trabzon'dan gelen Murat 124 vardı burada. Acayip güzeldi. Böyle duygularım böyle çok böyle fırıl fırıl oldu. Bilmiyorum denk geldiniz mi CNN'e ama orayı da gösterdik. Güzel oldu. Şimdi evet, o yeni gelenler de var. Süper. Tamam. Harikasınız. Burayı şimdi bilenler de var, bilmeyenler de var. Burası Sacré-Cœur Bazilikası. Aslında şu anda Paris'in en yüksek noktasındayız hanımlar beyler. Şöyle daha da güzel göstereceğim ben size. Bak bunları hatırlıyorsunuz değil mi? Aşkın sembolü. Asma kilitler. Burada mutlaka Türk isimleri de vardır. Aşkın sembolü. Biliyorsunuz bu bir adak aslında. Yani Allah'ım inşallah hiç ayrılmayız adağı. Bu çok şıkmış bu arada. Çok şıkmış. Aynen. Bu benim... Vedat. Aha al. Vedat. Bak Türk istediğiniz Türk geldi. Vedat yalnız aşkının ismini yazmamış. Tek başına herhalde bekar bir arkadaş. O biriyle evlenmek istiyor. <laughs> Evlerdesiniz biliyorum, biliyorum, biliyorum. Bizde her akşam sokağa çıkma yasağı var. Trabzon'a selamlar. O videoyu paylaşacağım. Biraz geriye geleyim ben bu arada. Biraz geriye geleyim. Biraz geriye geleyim. Evet. Katıldı. Tamam. Ben mesajlarınızı kaçırmak istemiyorum aynı zamanda. Dediğim gibi biraz tecrübesizim bu canlı yayın konusunda. Evlerdeyiz. Çok iyi gidiyor. Yazdım sana. İsmet abininki de ortadır kesin. İsmet abi yok ya maalesef ya. İsmet abi bugün izinli. Evet. Sacré-Cœur'e geldik. Yine bakın insan kalabalık görüyorsunuz. Hele dün görecektiniz var ya. Dünden itibaren alışveriş merkezleri, daha doğrusu 20 bin metrekarenin üzerindeki alışveriş merkezleri kapandığı için dün ana bana baba günüydü. Ben böyle bir kalabalık görmedim. Biraz önce sabah buluştuğum DJ arkadaşım Baran da bana şeyi söyledi. Dün Ikea'ya gitmişler. Manyak bir indirim varmış, ayıptır söylemesi, %70, %80. Yani insan insan üstüneydi dün. O yüzden bugünden itibaren artık sakinleşmesi lazım. Yağmur yağmadığı için de klasik biliyorsunuz. Ama bak klasik arabalardan bir tanesi burada da. Şeyi kaçırdık. Neyse. O Murat'ı ben çektim bu arada, merak etmeyin. Onu ben bir türlü ya YouTube'dan ya Instagram'dan bir yerden size paylaşacağım. Çok tatlı bir arabaydı, kırmızı. Daha önce görmüşsünüzdür belki. Kasım ayında çok üşümüştük. Şimdi hava nasıl? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Hava iyi. Görüyorsunuz biraz böyle çok fazla kalın montlar falan yok insanlarda.
Şortlu etekli insanlar da var. Rahatlar. Bak aynen burası. Şimdi bu kiliseyle ilgili içeri girmeyeceğim. İçeride çekim yapılması yasak. Daha önce gezenler, evet sokağa çıkma yasağı yok. Daha önce gezenler benimle hatırlarlar. İçeride çekim yapılmıyor ama çaktırmadan çeken çok olmuştu. Sacre Coeur dedi Asuman Hanım, bravo. <laughs> Sacre kutsal demek, Coeur kalp demek. Kutsal Kalp Bazilikası. Hemen bakın şu sağda. İyi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kılıcını kaldırmış kişiyi görüyor musunuz? O Jeanne d'Arc. Fransız tarihinden. Şurada solda da Saint Louis var. Aziz Louis diye geçiyor. Jeanne d'Arc'ın dönemi Fransa tarihinin en kanlı dönemi. Saint Louis'nin dönemi de en kansız, en barışçıl dönemi. Yani geçmişimiz Jeanne d'Arc gibi kanlıydı. Geleceğimiz inşallah Aziz Louis gibi olur amaçlı İsa Peygamber'in kalbine adanan bir bazilika burası. Neyse en azından gezmiş oldunuz. Bu abiler halen devam ediyor burada biliyorsunuz. Bunlar Pakistan ve Hindistan ticaret adamları diyeyim artık ben. Onların biznesi ayrı. Şu gördüğünüz milyonlarca kilitlerin en az %80'ini bu abiler sattılar. Çok başarılı bir biznes bu arada. Şimdi buradan yavaş yavaş müziğin sesine doğru gideceğiz. Bu abiyle tanışmış olanlarınız vardır. Bu engelli abimiz, handikaplı abimiz.
C'est un joli petit cadeau à faire à ceux qu'on aime. Un petit porte-bonheur.
<laughs> Abi burada Uğur anahtarlığı yapıyor.
Ah, mais cela plein de choix, blanc et noir, un blanc Bianco et nero.
Gösteri yapanlar yok mu? Yok, gösteriler yok. Ya şöyle söyleyeyim. Fransa'ya daha önce gelenler, denk gelenler hatırlarsınız. Sadece cumartesi günleri yürüyüş yapılıyor. Bu polislerle ilgili bir yasa var. O yasayı biliyorsunuz uzun zamandır bir protesto eden bir grup var. Dün onların bir toplantısı oldu. Yine böyle tutuklananlar falan oldu ama böyle çok böyle ağır şeyler yaşanmadı. Biraz müzik dinlemek ister misiniz? Bu abiyi tanıyanlar var mı bilmiyorum. Ben kendim bildiğimden beri abi burada çalıyor. Dur bir abinin yanına gidelim beraber, hep beraber. Na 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 na. Size özel geldi abi, sağ olsun. Ayarladım. <laughs> Merci beaucoup. Ça fait quelque chose. Müzikle var ya hayat çok güzel oluyor ya. Süper. <laughs> Merhaba Rüya Hanım, hoş geldiniz. Süper, süper. Bu abiler sokak sanatçısı. Bu abilerin bir sınavdan geçmiyorlar ama birileri onlara çalışabilirsin izini veriyor. O birileri de genelde belediye çalışanlar oluyor. Örnek vereyim size. Mesela metroda çalan müzisyenler öyle kafasına göre gelip çalmıyorlar. Tamam mı? Sadece son dönemlerde Balkan ülkelerinden gelen göçlerle böyle arada bir çıkan müzisyenler var. Onlar kaçak çalışıyor ama normalde metrolarda çalışan müzisyenler, hatta bunlardan bir tanesi Zaz. Zaz'ı çok iyi biliyorsunuz. Bu tepede de çok meşhur olmuştu. Ama ilk başladığı kariyeri metroda müzisyendi.
Yine metro ile ilgili, devlet demiryolları ile ilgili bir serviste onların eserleri dinleniyor, bakılıyor. Eğer uygun görülürse metroda çalışabilirsin izini veriliyor. Bu tepedeki abilerin de, sanatçı abilerin de ressamlar gibi, pardon ressamların konusu ayrı, onu ayrı konuşurum şimdi, ayrı anlatırım size ama sokak sanatçılarının burada vergi ödemeden belli bir süre. Eskiden 2 saatte de şimdi değişmiş olabilir, yanlış bilgi vermeyelim. Tamam mı? Öyle bir pratik yapma şansları var. O konuda iyiler. Bu arada sanat dünyasından da bütün tanıdık tanımadık herkese çok iyi anlıyorum. Çünkü burada da geçen ay bir protesto oldu. Kültür, du monde kültür diyor Fransızlar. Yani kültür dünyasından tiyatrocular, şarkıcılar, sanatçılar, dansçılar hiçbiri biliyorsunuz Covid'den dolayı aktivitesini yapamıyor maalesef. Harikasın Mert, teşekkür. Şimdi biz de metrolara, belediyelere <laughs> sanatçıları. İyi geldi mi Melat Hanım? İyi, süper ya, süper. Çok sevindim. Vallahi yani dediğim gibi ben çok bu konuda amatörüm. Canlı yayınla tur yapma. Beni tanıyorsunuz. Ben böyle kendimden geçiyorum anlatınca. Bak şimdi yine geçtim kendimden. Ama ekrandan bir sürü mesajlar gelmiş. İnşallah kaçırmamışımdır mesajlarınızı. Şimdi nereye geldik biliyor musunuz? Daha önce turla gelmeyip ya da bilmeden direkt Sacré-Cœur neresi ve Ressamlar Tepesi neresi diye gelip de kiliseyi gördükten sonra dönen çok insan var. Tamam mı? Ama aslında kilise çok güzel, tamam. Kilisenin arkasında çok çok eski 871 yaşında, bakın burası Saint Pierre Kilisesi var. Antakyalı Saint Pierre hatırlarsınız. Burası da mahallenin kilisesi. Şurada 870 yazıyor. Ama o 870 871 oldu. İçeride kiliseye yardım amaçlı sıcak sıcak çikolata ve sıcak şarap satılıyor. Tamam mı? Buraya geldikten sonra da <laughs> özlemiş misiniz? Süper. İlk derisinde yaşamak da güzel. Vallahi billahi hiç sormayın ya. Burası da hemen Bazilika'nın arkasında küçük bir köy. Ben köy diyorum. Neden biliyor musunuz? 19. yüzyılın ortalarında Baron Osman, Haussmann diye yazılır H harfiyle ama Osman diye okunur. Paris'in şu bildiğiniz klasik mimarisinin sahibidir. Paris'in yollarını genişleten, mimarileri eski binaları yıkan, ahşap binaların üzerine işte taş kaplamalar yapan adam aslında. Çok da sevilmez ama Paris'i Paris yapan adam derler. Onun döneminde burası bir köy, tamam mı? Bu köyü zorla vergi almak amacıyla Paris'e bağlıyorlar. Şimdi İzmir'de büyüdüm, İzmirliyim diyebilirim. İzmir Karşıyaka hani 35,5 der ya. İşte mesela burası da kendine Parisyen demeyi kabul etmez. Parisyen, Parisli anlamına geliyor. Burası Montmartre'ların yeri. Yani Montmartre'ların yeri. Kardeşim tam geçen sene seninle beraber buradaydık. Ay ne güzel ya. Biraz dinlen, bir kahve iç bizden. Tamam tamam da kahve <laughs> bir kilise de var. Birkaç butik açık. Bu arada bir sürü çantalı. Ha, bizim biraz önceki Filikiler'deki kızlar bunlar. Çocuklar.
Şimdi meydana geldik. Place Tertre, Tert Meydanı. Burada iki türlü ressamlar var. Bak şu şapkalı gördüğünüz abi var ya, beni anlayabilenler de var. Mesela şapkalı gördüğünüz abi gibi böyle ayakta seyyar çalışan ressamlar var. Bir de şurada oturan tezgahı olan ressamlar var. Normalde hiç Paris'e gelmediyseniz burası nasıldır biliyor musunuz? Burası full ressam doludur. Yemek evet, hepsi kapalı. Restoranlar kapalı bakın. Görüyorsunuz. Karşıyaka her yerde. Haftaya tam bir olacak. Soğan çorbasıyla müthiş. Benim genelde misafirleri bu restoranta getirdik biz Mete abiyle. Hep de söylerdim yani böyle klasik hani turizm muhabbeti, komisyon falan filan değil de. Burası en azından bizi böyle hani güzel ağırlayan bir restoranttı. Buraya gelirdik. Bu da bayağı bir uzun zamandır kapalı biliyorsunuz. Yanlış bilmiyorsam Türkiye'de de restoranlar kapalı. Cadet Gascoigne. Burası olabilir bak. Burası olabilir bu restoran. Teras falan vardı. Şurada yeri vardı ön tarafında. Normalde burası full ressamlardır ama dediğim gibi Covid'den dolayı. Devlet yardım yapıyor mu? Yapıyor. Ama yardımdan yararlananlar kimler biliyor musunuz? Çalışanlar, işçiler. Yani mesela bu restoranın sahibi yani belki de batmıştır. Öyle diyeyim ben size. Ama çalışanlar %80 maaşlarını alıyorlar. Turizm sektörüne ve restoran sektörüne girdiği için, Covid'den direkt etkilendiği için maaşlarının bir kısmını aldılar. Ama mesela kiralarını karşılamıyor patronları. Devlet tamam kredi veriyor ama kredi de ödemek gerekiyor. Yani uzun lafın kısası şöyle gözüküyor. En büyük zenginler değil de normal çalışanlar da değil de onların arasında kalan kesim çok sancılı. Çok sancılı öyle diyeyim size. Mesela bizim kesim turizm sektörü tamamen etkilendi yani. Bir de biz serbest çalışanlardık. Bizim işimiz daha da zor. Daha da zor. Neyse. İşte olay. Yok yok onlar güzel para kazanıyor abi. <laughs> Kemal oradan giriyor. Kemal bu arada Paris'te yaşıyor. Tanıyanlar vardır mutlaka. <laughs> Restoranlara %20 veriyorlar. Doğru bak. Kemal şimdi doğruyu yazdı. Restoranlar %20 alıyorlar. Yaptıkları cironun %20'sini alıyorlar. Oralar işlemez ki sonra. Evet kafe ve restoran burası ne kadar kalabalıktı. Aynen Sacide Hanım, kesinlikle katılıyorum. Çok kalabalıktı. Yani pozitif düşünmeye çalışıyorum. Buranın hikayesini hatırlıyor musunuz? Aa bak buranın çok özel bir hikayesi vardır. Hatırlayan var mı burayı? Şimdi bakın şurada ne yazıyor? Burası 1793 senesinde açıldı. Görüyor musunuz? Yakışıklı sessiz Kemal. Aynen öyle. Bizim karizmamız ya. Ve bakın burada yukarıda Fransızca yazıyor ama 30 Mart 1814 senesinde Kozakların burada bir olayı yaşanıyor. Onu biliyor musunuz? Dur onu anlatayım ben size ya. Biraz yüzümü çevireyim mi? Şimdi bilen de var, bilmeyen de var. Anlatayım hikayeyi. Burası. Bilen de var, bilmeyen de var. Bilenler sesini çıkartmasın ama, tamam mı? Şimdi 1793 senesinde Catherine annenin restoranı açılacak burada. Aradan biraz zaman geçecek. O zaman 1814'e gelecek. 30 Mart 1814'te Kozaklar buraya tabiriyle böyle çökecekler. Tamam, böyle mafya tarzı, çete tarzı bir abiler bunlar. Her yerde olay çıkaracaklar. Bir gün burada içeride garsona kızmışlar. Rusça, kafaları da güzel, içmişler sağlam. Rusça bağırıyorlar ve yumruklarını masaya vuraraktan garsonu çağırıyorlar. Rusça çabuk diyorlar, tamam mı? Çabuk, çabuk, hızlı hızlı. Rusça bilen varsa Rusça'da hızlı, çabuk, bistra anlamına geliyor. Rusçam çok iyi değil de fena değil yani. Bir sürü Rus yengem var bu arada. Bistra, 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 bistra diye söyleyerekten bütün dünyada ve sizin de çok iyi bildiğiniz bistro kelimesi bu restorandan çıkıyor. Yani aslında bistro tam anlamıyla böyle aile restoranları, hızlı restoranlar, pratik restoranlar anlamına geliyor. O yüzden de burası işte bistronun çıktığı yerdir. Restoran La Mère Catherine, Catherine annenin restorantı. Sene 1793. Olayın yaşandığı senede bakın 30 Mart 1814. Nasıl? Oldu mu? Ben bu arada var ya, yemin ediyorum hafiften hafiften şu kameraya konuşmayı, şimdi gözüm yukarıya gidiyor, 92 sayısına gidiyor ya diyorum 92 kişi var karşımda, şimdi böyle hani ciddiye almam lazım ama gerçekten kolay değilmiş biliyor musunuz? Böyle kamera telefona konuşmak. Zaten etraftan geçenlerin yarısı bu deli mi bu adam ne yapıyor falan diyorlar. <laughs> Yarısı da anlıyor durumu. Kameraya sallayanlar falan filan da var. Ha bak şurayı artık çevireyim biraz size etrafı göstereyim. Böyle ortamlar görebiliyorsunuz. Biraz da olsa kendinizi iyi hissettiriyor. Kamerayı da çevireyim. Bakın burası. Burada daha önce yemişsinizdir. Sıcak şarap yapıyorlar. Şurada bakın soup onion 5 euroya düştü tabii fiyatı normal. Artık restoranlar kapalı ya. Soğan çorbası var 5 euro. 3,5 euroya da sıcak şarap var. Belki biraz sonra sıkılmazsanız turdan geldiğimizde beraber içeriz. Ama bak yine bir hareketlik var, kalabalıklık var. Hoş gözüküyor. Şimdi devam ediyoruz yürüyüşümüze. Devam ediyoruz. Ressam abiler devam ediyorlar. Ha, bu ressam abilerden bahsedecektim. Bu abiler ve ablalar genelde yaşları ilerlemiş sanatçılar. Onlar burada herhangi bir izin alaraktan çalışıyorlar. Hatta vergi veriyorlar. Ve bunların hikayeleri çok eski zamanlara, yani 45-50 senelik hikayeleri var bunların. Diğer ayakta çalışanların biraz durumu farklı. Belli bir yere kadar girebiliyorlar. Ondan sonra giremiyorlar. Ay canım da krep istedi de şimdi 91 kişiyi bırakıp krebe mi geçsek acaba? <laughs> Bonjour madame. Bonjour. Evet, restoranlar işte ancak bu kadar gördünüz. Bir tane daha açık olduğunu zannetmiyorum. Butikler var, açık olan butikler var. 5 euro ama evet ya hiç sormayın. Gerçi euro düşmüş bu arada. 8 küsüre düşmüş. Sıcak şarap. Dur bakayım, soğan çorbası Paris öğretti bana. Evde sürekli yapıyorum. Vallahi ben hayatımın en güzel soğan çorbasını İsmet abiyle Brüj'de içmiştim. Şimdi ağzına sağlık. Ya çok zor bir işe giriştin. Bizi mutlu etsin de. <laughs> Ya işin en kolay tarafını ama biliyor musunuz? Özellikle hanımlara söylüyorum. Ben geçen gün dikkat ettim. %78 Hanımefendi takip ediyormuş beni, öyle diyelim. Hanım abonemiz var. Hanımlarla en zor, turun en zor şeyi işte şu mağazalar. Yani hep hatırlarsanız benimle gezenler hep şey söylerdim. Yani <laughs> lütfen mağazalara girmeyelim, sonra gireriz diye. <laughs> Çin malı ama şu içeride gördüğünüz ürünler tamamen koleksiyon ürünleri ve markalar bunlar. İşte Hokusa'sı var, şusu var, busu var. Çok iyi bilmiyorum markaları. Bu butikler açık. İş yapıyor mu diyorsunuz? Valla ben çok emin değilim. Şu anda piyasada sadece hani hafta sonunda Paris'e gelip ayaküstü bir krep yiyen insanlar var. Buralar artık sakinleşecek ama burada güzel hikayeler başlayacak. Aşağıda Ladurée vardı. Ladurée değil de şurada başka bir tane pastacı vardı. Ladurée burayı kapattı. Çok çok eskiden olabilir. Kapattı. Ladurée'nin yeri şimdi Madeleine'de var. Burayı hatırlarsınız diye düşünüyorum veya bilmeyenlere söyleyeyim. Burası çok önemli bir mekan. Le Consulat. Hemen isimleri görürseniz bakın hemen şuradan okuyorum size. Picasso, Sisley, Diaz, Van Gogh, Toulouse, Lautrec, Monet gibi üstadların belli bir dönem yaşadığı, yemek yediği, takıldığı bir yer burası. Tamam mı? Le Consulat. Bu arada 18. Paris'teyiz. Şu panonun üzerinde 18 yaşı yazıyor. Hatırlarsanız Paris 20 bölümden oluşuyordu. 18. Paris'teyiz. Hemen şurada karşıdan size güzel bir tam plan alayım. Normalde video çekmeyi çok seviyorum. Şimdi canlı yayında da böyle tam planları göstereyim size. Le Consulat. Hemen yanında da La Bonne Franquette var. Burası da yine ünlü üstadların belli bir zaman han olarak kullandığı, bunlardan bir tanesi çok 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 önemli bir isim Van Gogh. Bak şuradan okuyorum tekrar size. Diaz, Pissarro, Sisley, Degas, Cézanne, Toulouse-Lautrec, Renoir, Monet, Zola, Van Gogh. Van Gogh'un ünlü bir tablosu La Conquête'in çizildiği yerdir burası. Çok güzel bir yerdir. Şuradan şöyle araya baktınız mı? Sokağı hatırlayan var mı? Sokağı hatırlayan var mı? Burası Paris'in en yüksek rakımlı sokağı. Rue Saint-Rustique ve en eski mahallelerinden bir tanesi. Bakmayın modern sıvalarına ama 600 küsur yıllık bir sokaktır burası. Ve yolun sonunda, bilmiyorum iyi görebiliyor musunuz? Sacré-Cœur'ün çatısı gözüküyor.